Evet, Gojek'ten taksimizi çağırdık. Yola çıkmanın vakti. Biz hazırız. Şimdi ticket ofisimize doğru gidiyoruz. Yine seremoniye denk geldik. Servis bölümüne geldik. Buradan e, işlemler yapılıyor. Gelirseniz biz e, Vijaya Perkasa botunu seçtik. Buradan işlemleri yapabiliyorsunuz. Şöyle harita üstünden de göstereyim. E, biz şu arada tam bu bölgedeyiz. Biz de burada yaşıyoruz bildiğiniz üzere. Biz buradan buraya kadar taksiyle geldik. Şimdi bizim gideceğimiz yer de Gili Trawangan Adası. Tam şu bölgeye gideceğiz. Feribotlar buradan kalkacak. Bizim e, acentamız da tam burada. Zamanı tüketmek için de bir kafe buldular burada arkadaşlarımız. Oraya doğru gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar biletlerinizi buradaki Padang Bai'deki'den sakın almayın. Çünkü yüksek bir meblağ ödeyebilirsiniz. O yüzden on iki Go isminde bir uygulama var. Bunu indirip feribot biletlerinizi buradan almayı unutmayın. Gidiş biletimiz iki yüz altmış bin rupiye. Dönüşte iki yüz elli bin rupiye geldi. Normalde almaya kalkarsanız dört yüz dört yüz elli bin rupiye ödeyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yolculuğumuzun başına.
Feribota.
Aynen.
Bayağı bir kalabalık görünüyor.
Evet.
Ini nggak bisa masuk.
Geldiğinizde buradaki fişleri gösteriyoruz. Four.
Four people, okay.
Ah, thank you. Feribotların da kalkış bölümü burası. Çeşitli çeşitli botlar var. Yani boyutları değişiyor. Bakalım bize hangi bot gelecek. bir saat elli dakika, yani iki saat sürüyor, e, bu bölgeden Gili Trawangan Adası. Bakalım, bekliyoruz. Şu bagajları üst tarafa koyuyorlar. Hatta bagajları vermeye başladılar. Oturma alanları da aşağıda. Aynen. Klimalı Allah'tan. Gayet güzel, konforlu bir şekilde gideceğiz.
Five minutes later.
Şu an üşüyoruz.
Feribot buz gibi ve tam klimanın karşısına oturmuşuz.
Ön taraflara oturmayın.
Arkalara oturun.
Herkes halinden memnun ya. <laughs> Bir tek biz üşüyoruz. Ve evet, Gili Trawangan Adası'na geldik. Şimdi yavaş yavaş otelimize doğru gidiyoruz. Otelimiz çok merkezi bir bölgede. Buraya bizim ikinci gelişimiz. O yüzden biraz daha hani nerede otel tutacağımızı az çok anlamış olduk.
Şu anda dönüş yolu bekleyenlerin arasından otelimize doğru ilerliyoruz. Evet, otelimize şu anda giriş yaptık. Bir sizlere de burayı göstermek istiyorum. Belki beğenirseniz gelip burada konaklayabilirsiniz. Bizim hoşumuza gitti. Otelin ismi My Home One Hotel. Şöyle girişi var. Böyle tatlı güzel bir havuzu var. Şezlonglu. Alt katta odalar var. Üst katta oda var. Bizim de odamız böyle. Buraya böyle iki tane oturma grubu kurmuşlar. Böyle havuzumuz da burada. Ayrı yatak koymuşlar. Okey. Gayet güzel, ferah. Televizyon var. Burada kıyafet dolabı. Buzdolabı yok galiba. Makyaj aynası. Klimamız var. Tuvalette böyle. Duş bölümü yedi yüz lira. Gayet uygun. Şimdi Gili Adası'nı keşfetme zamanı. Burası Gili Trawangan. Gili Adaları olarak bilinen üç küçük adadan en büyüğü ve en popüleri olan bu ada. Bali'nin doğusunda Lombok'un hemen açıklarında yer alıyor arkadaşlar burası. Gili Trawangan'ın tarihi çok çok eskilere dayanıyor. Aslında burası bin dokuz yüz yetmişlere kadar neredeyse kimsenin yaşamadığı bakir bir adaymış burası. Ancak zamanla sırt çantalı gezginlerin uğrak noktası haline gelmiş burası. Bu yüzden gece hayatı oldukça hareketli. Zaten sizlere göstereceğiz oraları. Dalış severler için de burası tam bir cennet. Çünkü Gili Trawangan dünyanın en iyi şnorkel ve tüplü dalış noktalarından biri olarak kabul ediliyor. Özellikle deniz kaplumbağalarıyla yüzmek burada artık böyle sıradan bir aktivite haline gelmiş. Sahil boyunca birçok dalış okulu ve tur düzenleyen işletme var. Buranın en güzel tarafı da herhangi bir ücret alınmıyor. Şezlonglardan, armut koltuklardan sadece yiyecek içecek içtiğin zaman bu yeterli oluyor. Öyle bir harcama limiti de yok. O yüzden Gili Trawangan her ne kadar Bali'ye göre birazcık restoran fiyatları yüksek olsa da çok uygun yerlerde var açıkçası. Zaten video boyunca sizlere oraları da göstermeyi düşünüyorum. Bu bölge arkadaşlar doğu bölgesi, diğer tarafta batı. O bölgeyi de sizlere tabii ki göstereceğim. Gili Trawangan adasında işletmeler olduğu kadar bu ağaç altındaki gölgelerde de harika vakit geçirebilirsiniz. Ya şuranın güzelliğine bakar mısınız? Çok Güzel. Şuraya bakar mısınız? Hemen şu bölgelerde kaplumbağalarla yüzmenin keyfi gerçekten inanılmaz. İnsanlarla yüzmeye alıştıkları için çok rahat şekilde gözlüklerinizi takıp onların yaşam alanını okyanusun içinden gözlemleyebilirsiniz. Harika bir duygu. Şimdilik bu kadar. Yavaş yavaş ben kaldırım tarafına geçeyim. Bir de oraları size göstereyim. Az önce gezdiğimiz yer bu kumsal tarafıydı. Burası da yol tarafı arkadaşlar. Gili Trawangan Adası sadece bu iki hattan oluşuyor. İç taraflarda çok fazla içlere gitmeden hemen böyle bir ara sokağa girdiğinizde orada sizi yine kafeler, restoranlar karşılayabiliyor. Ancak bir tık daha ileri gittiğiniz zaman hiçbir şey yok. O yüzden Gili Trawangan Adası az önce sahili gezdiğimiz yer ve bu yol hattı üzerinden ilerliyor. Komodo Adası'na çok yakın bir bölgedeyiz. Buradan Komodo ejderlerini görmek için bu bölgelerden turlara da çıkabiliyorsunuz. Buraya gelirseniz yapılacak birçok aktivite var. Bu şekilde diving alanları var burada. Dalış için buradaki havuzlarda eğitim alıyorsunuz. Burası bir otelin havuzu değil, eğitim havuzu. Burada eğitim aldıktan sonra okyanusa açılıp deniz altına şnorkel ve tüplü dalış yapabiliyorsunuz. Gili Trawangan Adası Lombok Adası'na bağlı bir ada. Yani Lombok Adası da nereden baksanız Bali kadar büyük bir bölge yüz ölçümü olarak. Gili Trawangan Adası'na geldiğinizde sadece Trawangan'la bağlı kalmayabilirsiniz. Hemen yanında Gili Meno Adası, hemen diğer yanında Gili Air Adası ve diğer tarafında da büyük Lombok Adası sizleri bekliyor. Ya şu okyanusun güzelliğine bakın. Yani arkadaşlar burası Maldivler değil. Gili Trawangan Adası. Bu suyun berraklığına bakar mısınız ya? İnanılmaz güzel. Harika. Gerçekten harika. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Nasıl olmuş? Evet, şu anda sizi harika bir pizzacıya götüreceğiz. Regina Pizza. Bakalım şimdi girince ortamı da size gösteririz. Evet. Harika pizzaları. Şöyle menüyü bir göstermek istedim. Menü gerçekten o kadar zengin ki yani çeşit çeşit pizzalar sizi bekliyor. Gili'ye gelirseniz buraya muhakkak uğrayın. Zaten tadım yaptıktan sonra da yorumlarımızı yaparız. Fiyatların ortalaması en yüksek pizzayı burada yüz bin rupiah gördüm. En ucuz da margarita var. O da elli beş bin rupiah. Hatta şurada marinara var. O da kırk sekiz bin rupiah.
Tax'te yüzde on da tax uygulanıyor. Bilginiz olsun. Biz şu anda iki tane bir şurada gördüğünüz bu vejetaryanı sipariş edeceğiz. altmış sekiz bin rupiye. Bir de fungi'yi sipariş edeceğiz. Bakalım tabaklamayı da size gelince gösteririz. Pizzalarımız geldi. Çok güzel duruyor. Bir de pizzayı tattıktan sonra yorumlamayı da yaparız. Pizzaların tadına baktık. Ben beş üzerinden beş veriyorum. Müthiş. Hatta şimdi birazdan Google yorumlara da güzel bir yorum yazacağım. Sence nasıl?
Ben beş üzerinden beş bin falan veririm yani. O kadar güzel.
Çok iyi. Harika bir akşam yemeğiydi.
Çok güzeldi. Yok böyle bir hamur. Herhalde daha iyisini İtalya'da yeriz. <laughs> Müthişti ya.
Kesinlikle.
Hiç böyle bir şey yemedim yani daha önce.
Evet. Haydi Gili'yi gezmeye devam.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.